Hepinize merhabalar değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında Çocuksun Sen şiiriyle beraberim. Yazarı Ahmet Telli, seslendirmesi ben Deniz Ali Altınbaş sizlerle efendim. Bu şiire geçmeden önce şiir hakkında sizlere ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu şiir 1 ve 2. kısım olarak ayrılıyor ve bu şiirdeki şu an seslendirmemi birinci ve ikinci kısım olarak yine ben ayıracağım. Yani birinci bölüm bittikten sonra ikinci bölümü ismini söyleyip tekrardan o şiire devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan efendim keyifli dinlemeler dilerim. Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen. Ömrümüzse karşılıksız sorulardı hepsi bu. Şu samanyolu hani avuçlarından dökülen kum taneleri var ya onlardan birindeyim. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum, kar yağıyor. Bir aşk tipiye tutuluyor daha ilk dönemeçte. Çocuksun sen, sesindeki tipiye tutulduğum. Dönüşen ve suya dönüşen sorular soruyorsun. Sesin bir çağlayan olup dolduruyor uçurumlarımı. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben. Ve ne zaman birisi adres sorsa önce silaha davranıyorum. Kekemeyim, en az kasabalı aşklar kadar mahcup ve üzgün kentler arıyorum ayrılıklar için. Bir yanlışlığım bu dünyada en az senin kadar. Ve sen kendi küllerini savuruyorsun dağa taşa. Bir daha doğmamak için doğmak diyorsun. Ölümlülerin işi bir de mutlu olanların. Onların hep bir öyküsü olur ve yaşarlar. Bırakıp gidemezler alıştıkları ne varsa. Çocuksun sen, her ayrılıkta imlası bozulan. Susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını kimse bilmiyor. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık. Aşksa dünyanın çoktan unuttuğu bir tansık. Seni bekliyorum orada, o kirlenen ütopyada kirpiklerime düşüyorsun bir çiğ damlası olarak. Yumuyorum gözlerimi, göz kapaklarımın içindesin. Sonsuz bir uykuya dalıyorum sonra. Ve sen hiç büyümüyorsun artık. İyi ki büyümüyorsun. Adınla başlıyorum her şiire ve her mısrada esirgeyensin, bağışlayansın, biat ediyorum. Çocuksun sen ve bu dünya sana göre değil. Şimdi Çocuksun Sen ikinci bölümüyle sizlerle efendim.
Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüm. Bir çiçeğe tutundum düşerken, oradayım hala. Sallanıp durmaktayım, bir saatin sarkacı nasıl gidip geliyor, gidip geliyorsa öyle. Zaman benim işte, nesneleşiyor tüm anlar. Dursam ölürüm, paramparça olur dünya. Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüğüm. Uçurum diyordun, bir aşk uçurum özlemidir. Bırakıyorum öyleyse kendimi sesimin boşluğuna. Tutunabileceğim tüm umutları görmeyeyim. Gözlerimi bağlıyorum geceyi mendil yaparak. Gözlerim bir yerlerde daha bağlanmıştı. Bunu unutmuyorum, unutmuyorum, unutmuyorum hiç. Bir rüzgar esse ellerin fesleğen kokuyor. Kırlangıçlar konuyor alnına akşamüstleri. Bu yüzden bir kanat sesiyim yamaçlarda. Üzgün bir ergüvan ağacıyla konuşuyorum. Ayrılığın zorlaştığı yerdeyim ve dalgınlığım bir mülteci hüznüne dönüyor artık bu kentte. Çocuksun sen, alnına kırlangıçlar konan. Bir bulutun peşine takılıp gittiğimiz yer, okyanus diyelim istersen ya da sen söyle, batık bir gemiyim orada, seni bekliyorum. Upuzun bir sessizliğim, fırtınalar patlarken, gövdem köle, tacirlerinin barut yanıkları içinde ve gittikçe acıtıyor yaralarımı tuzlu su. Çocuksun sen, büyümek yakışmazdı hiç, gülüşünün kokusuyla yeşerdi bu elma ağacı. Soluğunun elma kokması bundandı belki. Bir elma kokusuna tutundum düşerken. Sallanıp durmaktayım, bir saatin sarkacı nasıl gidip geliyor, gidip geliyorsa öyle. Çocuksun sen, çocuğumsun. Sigaram olsaydı, şu an yani sigara içiyor olsaydım, gerçekten içerdim. Bu duyguların böyle en saf hali vardır ya, bu şiir tamamen bana onu hatırlatıyor. Şiirin bir canlı yayında, en sonki canlı yayınımızda okumuştum. Oradaki bir takipçimiz istemişti benden okumamı. Sonra ben biliyordum zaten bu şiiri ama kanalda yoktu. Dedim kanalda bunu atayım. Sonra üzerine güzel bir yorum yapmak istedim sizlere. Ahmet Telli'yi biliyorsunuz zaten, en sevdiğim şairlerden. Şöyle, bu şiirde aklıma hep şu geliyor. Geçen gün bir yazı yazdım kendi adıma. Mutlu, güzel şeylere ihtiyacımız var azizim. Şiirler gibi. Duyguların en uçlarında yeşermeli. Mesela zamanı beklemeden inanmalı, güvenmeli. Ne hüsran anılmalı, ne de mutluluk sollanmalı. Bir şeyler lazım işte. Anlamlı, derin ve iyi bir şeyler. Bu şiirde Bu iyi şeyler, derin, anlamlı şeyler işte bu. Yani illa birisinin olması veya mutlu olmaya gerek yok. Mutluluk aslında çok yakın. Aynı bu şiirde gibi bir şey okuyorsunuz, bir şey görüyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Şiirle bağdaştırıcı böyle şöyle söyleyebilirim. Savaşmayı ve sevmeyi sürdür diyor. Sürdürmeyi sürdür. Bu Yeditepe İstanbul'da geçiyor ama bu dizeler Suç ve Ceza'da olması lazım. Ya da Savaş ve Barış'ta olması lazım. O kitapların ikisinden birisinde olması lazım. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Onda geçiyor ve bu şiirle de çok uyumlu. Çünkü şiirin içinde bu var. Savaşmak var aslında. Bir de sevmek var. Tabii biraz da ayrılık var. Olmazsa olmaz zaten. Diyeceğim bu şiir çok bir şey yok. Yani Ahmet Telli'nin başyapıtlarından bir tanesi. Onun dışında iyilik, sağlık, güzellik efendim. <laughs> Umarım her şey yolundadır. Her şey iyidir. Benim biraz hayatımda bu aralar bir karmaşıklık içindeyim. Dolayısıyla nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Bir yol var. En güzel yolu yürüyüş öğretir. Kendinize iyi bakın efendim. Yaşam olduğu sürece umut her zaman vardır. Asla ve asla umudunuzdan vazgeçmeyin. Hoşça kalın efendim. Savaşmayı ve sevmeyi sürdür. Sürdürmeyi sürdür bir Ali.